Günaydın, gününüz aydın olsun inşallah hepimizin. Şöyle sabahın altı buçuğu kendime güzel bir kahve yaptım. Bahçeye indim, bahçede ne var ne yok diye. Sonrasında burayı bir düzene koyacağım. Şu şekilde. Annem yaylada kirada oturuyor. Biz her gittiğimiz yerde bahçeyi şu şekilde e, güzelleştirmeye çalışıyor. Daha doğrusu ben çok seviyorum toprakla uğraşmayı, ekip biçmeyi. Geçen gün e, kırk günlük fasulye ekmiştim. Henüz daha çıkmadılar. Bunun üzerine bu şekilde elmalar düşüyor. Bunları temizleyeceğim. Henüz daha fasulyelerimiz çıkmamış. Öbür ektiklerime de bir bakayım. Ha, kabakların yaprakları büyümeye başlamış. Evet, patlıcanlar büyüyor. Çoğu çiçekteler şöyle. Domates de çiçekte. Bugün fırsat bulabilirsem bahçeyi temizlemeyi düşünüyorum. Şu sırık fasulyelere de çubuk yapacağım. Bakalım, burada işler yoğun. Bahçeyi çok seviyorum. Bahçeyle uğraşmayı, değişikliği, güzelleştirmeyi. Şunlar da kabak. Bunlar da tatlı biberlerimiz. Biber vermeye başlamışlar. Adana'ya da ekmiştim ben. Adana'da olmaya başlamıştı zaten. Orası sıcak olduğu için. Burası soğuk. Burada biraz geç oluyor. Bahçenin genel görüntüsü bu şekilde. Buralara bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Kafamda bazı şeyler var.
Geçen gün şu, şu alanı temizledik. Orası da bayağı bir hep otlanmıştı. Bu ev bize ait değil. Annem kirada oturuyor. Yaylada. Bahçesi bayağı bir büyük. Şuraya da şöyle güzel bir bostan yaptık kendimize göre. Evet. Bahçeden durumlar bu şekilde. Şimdilik hoşça kalın.